Biz bir takımız.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından uygulanan Biz Bir Takımız projesiyle farklı sosyokültürel çevrelerden gelen sınırlı imkana sahip gençlerin spor ve sosyal uyum eğitimleriyle desteklenerek ülkemizin toplumsal güven ortamı, uzlaşı ve spor kültürüne katkıda bulunulması amaçlanmaktadır. 2022 yılında yapılacak etkinlikler kendi aralarında eşleştirilen Malatya-Çanakkale, İstanbul-Bingöl, Trabzon-Hatay, İzmir-Batman, Ankara-Elazığ, Erzurum-Aksaray, Şanlıurfa-Kastamonu, Mardin-Edirne, Manisa-Şırnak, Balıkesir-Adana, Burdur-Kars, Van-Çorum illerinde ve 24 üniversite ortaklığında 6. ve 7. sınıftaki 1056 gencin katılımıyla gerçekleştirilecektir. Etkinliklere katılacak gençler gönüllülük esasına göre belirlenecektir. Etkinliği uygulamak üzere 96 eğitici görevlendirilecektir. Eğiticiler bakanlığımıza yapılan başvuru çağrısı neticesinde her ilde üniversite öğrencileri ve bakanlığımız personeli arasından belirlenmiştir. Projenin illerdeki eğitim programı 2022 yılı Ocak ayında başlayacak olup bu tarihten itibaren haftada bir gün 4 saat olarak 14 hafta boyunca cumartesi veya pazar günleri uygulanacaktır. Eğitim programında spor ve sosyal uyum eğitimleri hem teorik hem de uygulamalı olarak gerçekleştirilecektir. Etkinlikler gençlik merkezi, spor salonu veya uygun tesiste yapılacaktır. Proje kapsamında gençler spor eğitimleriyle basketbol ve oryantiring branşlarının uygulamalarını yaparak takım olma becerilerini güçlendirecek, sosyal uyum eğitimleriyle kendini tanıma ve farklı kültürleri anlama konusunda atölye çalışmaları yapacaktır. Proje süresince aile etkinlikleri, 14 haftalık eğitim programı, yaz kampı ve iller arası ziyaretler gerçekleştirilecektir. Milli Eğitim Bakanlığı, sahada yürütülecek olan faaliyetlerde okul idarecileri tarafından projenin duyurulması ve aile etkinliklerinde kolaylaştırıcı rolü üstlenmeleri, tesislerin kullanımına yönelik istişare ve işbirliği konusunda projeye destek verecektir. Proje, gençlerin kişisel gelişimine fayda sağlamayı, gençler arasında iletişim, saygı ve güven ortamının oluşmasına katkıda bulunmayı, gençlerin aile içinde, okulda ve toplumsal alanda karşılaşabilecekleri problemleri çözebilmek için gerekli becerileri geliştirmelerini, takım çalışmaları ile farkındalık, güven ve sosyalleşme süreçlerine destek olmayı, gençlerin psikolojik ve bedensel sağlamlıklarını arttırmayı, gençlerin özgüvenlerinin artmasına katkıda bulunmayı hedeflemektedir. Biz bir takımız. Birlikte daha güçlüyüz.